Hz Ömer radıyallahu anh emir el müminin bir gün Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın kabri şerifini ziyarete gitmişti. Baktı ki orada bir bedevi Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın kabri şerifinin önünde ellerini açmış, boynunu bükmüş şöyle dua ediyor. Hz Ömer de arkasından dinliyor onu. Diyor ki o bedevi, Ya Rabbi, ben senin Habibinin huzurundayım. Bu senin Habibin. Ben senin aciz kulunum. Şeytan senin düşmanın. Allah'ım, eğer beni affedersen Habibin sevinir. Şeytan senin düşmanın üzülür. Bu kulun da kurtulur. Eğer beni affetmezsen ya Rabbi, Habibin üzülür, şeytan sevinir, bu kulun da helak olur ya Rabbi. Sen Habibini üzmekten, bu kulunu helak etmekten ve şeytanı sevindirmekten daha cömertsin ya Rabbi. Ve devam ediyor adam duasına. Ya Rabbi, Araplar içerisinde bir adet var. Mevki sahibi bir adam öldüğünde kabri başında köleleri azat edilir. Ya Rabbi, benim de efendim öldü. Beni de kabri başında azat eder misin ya Rabbi? Hz Ömer radıyallahu anh bu duayı duyunca hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı ve bütün sesinin çıkabildiği kadar Allah'ım bu bedevinin istediğini ben de istiyorum diyerek o bedevinin duasının aynısını kendisine de istemiştir. Ve sakalları ıslanıncaya kadar ağlamıştır. Hatta bedevi ona, ya Ömer sen de mi ağlıyorsun diye şaşırıp sormuştur. Ya Rabbi, bize de, anne babalarımıza da, evlatlarımıza da ve bütün sevdiklerimize ya Rabbi, o bedevinin istediğini aynısını istiyoruz ya Rabbi. Habibin hürmetine bizi de affeyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.